Selam. Erdoğan demiş ki ekmek bulamıyorsanız Akkuyu yiyin canım, ne olacak? Şaka şaka, öyle dememiş efendim. Bakın ne diyor. C H P'nin enerji hamlelerimizle ilgili karın ağrısı bir türlü geçmedi. Bizi çarşıya, pazara davet ediyorlar. Biz çarşıdan, pazardan gelirken siz gidiyordunuz demiş. Biz siyasi parti olarak çarşıda, pazarda muhalefetten çok daha güçlü bir şekilde zaten varız. C H P Türkiye'nin enerji alanında gurur kaynağı olan projelerini neden bir kere ziyaret edemedi? Akkuyu nerede? Filyos'a niye gitmedin diyor Özgür Özel'e. Yani açıkça bakıldığı zaman bu nas ve faiz mevzusundan bu yana çarşı ve pazardaki durum o kadar kötü ki Allah Cumhurbaşkanı'nın metin yazarlarına da onu desteklemek zorunda kalacak olan troll ordusuna da kolaylıklar versin. Zor, iş çok zor. Çünkü fiyatlar inanılmaz. Her gün çarşıdan, pazardan yükselen o inanılmaz çığlık ve on iki bin beş yüz lira alan emekli, on yedi bin lira alan asgari ücretliye yapacak hiçbir şeyin olmadığına dair inanç işte böyle kafa karışıklığına yol açıyor. Hadi bakalım açıklayın bunu da. Yani trollere, troll kardeşlere seslenmek istiyorum. Cumhurbaşkanı'nın bu cümlelerine ne dersiniz? Bugün bakıldığı zaman ekmek bulamıyorsak doğalgazla idare etsek mi? Ne alakası var iki konunun aynı cümle içerisinde? Burayı düzeltemiyoruz ama bol miktarda doğalgaz bulduk. E güzel, yani doğalgaz çıkması, enerjiye ulaşılması güzel de ekonomi konusundaki bu çıkmazdan nasıl çıkacağız? Buna dair bir fikir var mı? Yok. İşte bu yüzden oluyor bugünkü gündemler sanki. Birileri mahkemeye gidiyor, birileri açıklama yapmak zorunda kalıyor. Teğmenleri konuşuyoruz. Gidiyor İmam Hatiplerinin önünde, İmam Hatiplilerin önünde bu ülkenin başkomutanı teğmenleri harcıyor. Başka mekan kalmamış mıydı hakikaten teğmenlerle ilgili açıklamayı yapmak için? Efendim durum bu. Türkiye'nin ekonomisi, asgari ücretlisi aslında ilk gündem maddesi olması gereken bu kitle yerine buyurun enerji konuşun. Buyurun doğalgaz konuşun. Elbette ki doğalgaz bizim. Elbette ki enerji güzel bir şey. Bununla ilgili atılımlar güzel ama ikisinin birbiriyle hiç alakası yok ne yazık ki. Efendim bugünlük bu kadar. Devam edeceğiz.